Merhaba. Bugün sizinle annemden öğrendiğim havuçlu tarçınlı keki yaparken 0-2 yaş bebeklik dönemini ve modern dünyada hem içsel hem de dışsal olarak anne olmayı konuşacağız. Kek malzemelerini ekrana koyuyorum. Bildiğiniz gibi önce yumurtayı kırıp ondan sonra da şekeri katıp çırpıyoruz. Ama böyle kollarımız kopana kadar, krema kıvamına gelene kadar çırpmayı unutmuyoruz. Ne kadar çok çırparsak o kadar güzel kabarır. Neyse, meselemiz aslında insanı, anneliği ve bebeği konuşmak. Şimdi aslında annelikten önce modern dünyada insan olmayı biraz konuşmamız gerekiyor galiba. Modern dünyada modern insan olmak, her şeyin en doğrusunu yapmak, en iyi anne, en iyi eş, en iyi genç, en iyi meslek sahibi görünmek ve en popüler davranışı sergilemekten geçiyor aslında. Yani şu anki dünyada iyi olmak değil, iyi görünmek eftal diyebiliriz. Bakın çok acı bir gerçektir bu. Ne kadar iyi görünüyorsak o kadar iyi hissediyoruz ve bu iyi hissetmenin de bağımlısı oluyoruz. Şimdi kek yapıyorum mesela. Keki keserken parçalanan dilimi asla misafire vermeyiz değil mi? Onu çaktırmadan kendimize koyarız. Aynen bunun gibi de sosyal medyadaki vitrin hayatları gördükçe kendimizi yetersiz hissediyoruz. Ve bu yetersizliği bastırmak için sürekli koşuyoruz. Koştukça beğeniliyor, beğenildikçe bu beğenilmenin ve iyi hissetmenin bağımlısı haline geliyoruz. Neden buradan girdim konuya? Çünkü bunu annelikte de kullanıyoruz. Anne olduktan sonra nasıl en iyi ve en doğru anne olunurun peşine düşüyoruz. En mükemmel anne olmak, çocuğumuzu en doğru şekilde yetiştirmek için başlıyoruz araştırmaya, koşturmaya, sormaya, okumaya. Ama bu sırada bir şeyi kaçırıyoruz biliyor musunuz? Hissetmeyi. Hem kendimizi hem de yavrumuzu hissetmeyi kaçırıyoruz. Bazen yeni annelerden mesajlar alıyorum. Çocuğum 3 aylık. Çocuğuma hangi eğitim setlerini almalıyım? Hangi kitapları, hangi eğitici kartları almalıyım Beyza Hanım? Lütfen bana yardım eder misiniz? Gibi. Onları anlıyorum ve şefkat besliyorum. Onlara şunu söylüyorum. Çocuğunuza kendinizi bırakın. Çocuğunuza bol bol sarılın. Emzirirken gözlerinin içine bakın. Uyurken yanında olun. Yani çocuğunuzu hissedin. Onun da sizi hissetmesine fırsat verin. Bu düşünce elbette bana gökten inmedi. Ben de tecrübeler sonunda bunu öğrendim. İlk anneliğimde ben de aşırı şekilde en iyi anne olma, en mükemmel olma yarışında kendimi bulmuştum. Ta ki bunu fark edene kadar. Hem pedagojik kaynakları okuyor, hem oğluma en güzel, en faydalı kitapları alıyor. Aynı zamanda da dünyalar kadar etkinlik yapıyordum.
Çünkü sosyal medyada acayip bir etkinlik furyası vardı ve siz bunları gördükçe bunları yapmazsanız kendinize eksik ve yetersiz bir anneymiş gibi hissediyordunuz. Şu anda ben takip etmiyorum ama hala bazen keşfetime düşüyor ve hala olduğunu görüyorum. Elbette ki etkinlik hazırlamaya, çocuğa etkinlik yaptırmaya çamur atmayacağım. Ama burada denge önemli. Nasıl bir denge kurabiliriz? Ben o zamanki halime şu an dışarıdan bir gözle o zamanki Beyza'ya baktığımda şunu görüyorum. Beyza etkinlik hazırlamayı, çocuğuna etkinlik yaptırmayı seviyordu, evet. Ama bu etkinliği hangi motivasyonla yapıyordu? Etkinlik yapmadığında kendini kötü hissediyordu. Ve bu kötü hissi bastırmak için yeni bir etkinlik hazırlıyordu. Etkinlik hazırlamazsa kendini yetersiz bir anneymiş gibi hissediyordu. Ve birçok annede de maalesef ki bunu görüyorum. Elbette yaşayarak öğreniyoruz. Çeşit çeşit etkinlikler, çeşit çeşit yemekler, normalde hayatta pişirmeyeceğim, hayatta eve almayacağım malzemelerden yemekler. Bir sene sonra belki de <laughs> zaten onları pişirmeyeceksiniz. Ne yiyorsam ondan yiyecek çocuk. Çeşit çeşit kıyafetler, pozlar, partiler, konseptler, aman Allah'ım. Peki bir soralım kendimize hadi. Ama dürüst olalım. Bütün bunları kimin için yapıyoruz? Gerçekten çocuğumuz için mi yoksa kendimiz için mi? Kendimiz için cevabının baskın olduğunu düşünüyorum. Ama eğer çocuğumuz için diyen varsa da arkasından şöyle bir soru sormak istiyorum. Peki bunlara çocuğumuzun ihtiyacı var mı? Bir bebek dünyaya geldiğinde neye ihtiyaç duyar? Bir gün gözlerinizi hiç bilmediğiniz bir gezegende açtığınızı düşünün. Bu öyle bir gezegen ki alıştığınız dünyanın trilyonlarca kat büyüklüğünde. Ve aynı zamanda hiç görmediğiniz bir doğa, hiç görmediğiniz tipte insanlar, hiç görmediğiniz duygular ve düşünceler var. Yanınızda tanıdığınız sadece bir kişi var. Bu yolculukta size eşlik eden kişi. O an o gezegende bu kişi sizi bırakıp gitse, yalnız bıraksa, kendinizi çok kaygılı ve korku halinde hissetmez miydiniz? Onu hep yanınızda isterdiniz, değil mi? Bundan sonra o dünyada yaşayacaksınız, evet. Her zaman bu kişiye bağımlı olmayacaksınız. Ama alışana kadar, o dünyanın kurallarını öğrenene kadar, neler güvenli, neler güvensiz, nelerden korunmalıyım, bunları öğrenene kadar o kişinin size hep eşlik etmesini isterdiniz. Düştüğünüzde uzanan bir el olsun. Canınız yandığında karşıdan size gülümseyen bir yüz olsun isterdiniz. Peki ya ona ihtiyacınız olduğu sırada arkanızı bir döndünüz ki o orada yok. Canınız yandı, baktınız, göremediniz, kaybolmuş. Bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor. Ona karşı gerçekten bir güven hissi besleyebilir miydiniz? Her düştüğünüzde, her yara aldığınızda size destek olacağına dair gerçekten ona güvenir miydiniz? Ve en önemlisi, kendinizi o gezegende gerçekten güvende hisseder miydiniz?
Hepiniz neden bahsettiğimi anladınız zannediyorum. Evet, burası bir bebeğin bilmediği bir gezegen ve annesi ona ne kadar destek olursa, duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarını ne kadar giderirse bu çocuk, bu bebek kendini dünyada o kadar güvende hissediyor ve dünyanın, hayatın, insanların o kadar güvenilir bir yer olduğuna inanıyor. Buraya bir parantez açmak istiyorum. Burada hep anneden bahsediyoruz. Çünkü çocuk genellikle anneyle bağlanır. Fakat anne yoksa ya da anne uzun mesailerde çalışıyorsa çocuk babayla, bakıcıyla, anneanne babaanneyle de bağlanabilir. Fakat en doğrusu ve en kolayı anneyle bağlanmadır. Çünkü anneden süt emer. Bu bile bağlanmanın çok temel bir yapı taşıdır. Ben şu anda bağlanma figürü olarak anneden bahsedeceğim. Fakat siz hayatınızdaki bağlanma figürü neyse kendinizin ve çocuğunuzun bunu o şekilde algılayabilirsiniz. Çocuğun ilk duygusu anneden ayrılma kaygısıdır. Çocuk ihtiyacı olduğunda annesini yanında bulamıyorsa ve bunu defalarca yaşıyorsa, annesi bir geliyor, bir gelmiyor, bir ilgileniyor, bir ilgilenmiyor, çocuk ağlıyor, ağlıyor, annesi gelmiyor. Sığınacağı bir liman bulamıyor çocuk. O zaman ne olur? Aylarca, yıllarca bunu yaşadıysa eğer, çocuk organizmasına kaygıyı öğretir ve kaygılı bir birey olma haline doğru yürüyebilir.
Bütün duyguları çocukken öğreniriz.
Bebekken eğer kaygı edindiysek, annemizden yeterli sevgi, yeterli ilgi göremediysek, ihtiyaçlarımız zamanında ve yeterince karşılanmadıysa eğer, büyüdüğümüzde de insanlara olan güvenimizde bazı hasarlar olabilir. Eğer kaygılı bağlanma gerçekleştirdiysek mesela ne yaparız? Hayatta kaygılı bir duruşumuz olur. İnsanların bizi seveceğine inanmayabiliriz. Bizi ne kadar severse sevsin, onun sevgisinden bir türlü emin olamayız ve bu sevgiyi kaybetmemek için edilgenleşiriz. Yani kendimiz gibi davranmayız, sahte bir benlik geliştiririz. İnsanların bizi sevdiğine bir türlü inanamamak o kadar acı verici bir durum ki. Bunun tersi de yaşanabilir. Kişi bu sevgiyi annesinden yeterli düzeyde, bu güveni annesinden yeterli düzeyde alamadıysa eğer, insanların sevgisinden umudunu keserek kendisini duyarsızlaştırabilir. Yani bu sevgisizlik kendisine o kadar acı veriyordur ki bunu hiç bir daha yaşamamak için insanların duygularına ve kendi duygularına karşı katılaşır, duyarsızlaşır. Sanki o bölgeyi demirden bir bilyeyle sarmış gibi olur. İhtiyaçları yeterince karşılanmış bir çocuk ise güvenli bağlanır ve bu güvenli bağlanma sonucunda da sakin, duygularını hisseden, duyarlı bir birey olma yolunda adım atar. Günümüzde hepimizin, bütün insanların ortak problemi bence duygularımızı yönetememe sorunu. Duygularımızı tanımıyor ve dolayısıyla da yönetemiyoruz.
Çocukluk döneminde duygularımız ne kadar kabul edildi ve yansıtıldıysa biz de duygularımızı yaşamayı o kadar öğrenebiliyoruz. Gelelim 0-2 yaş dönemine tekrardan. Ne yapabiliriz bir anne olarak? Öncelikle anne olmadan önce insan olarak iş kendimizde bitiyor. Biz kendi duygularımızı ve hayatı ne kadar tanıyorsak, ne kadar hissediyorsak çocuğumuzu da o kadar hissedebilir ve o kadar anlayabiliriz. Ama şu devirde o kadar hızlı yaşıyoruz, o kadar koşturarak, o kadar hissetmeden yaşıyoruz ki çocuğumuzu, eşimizi, dostumuzu, kendimizi bile hakkıyla hissedemiyoruz. Hızlıyız mesela, patır patır yapıyoruz işleri, yavaşlığa tahammülümüz yok. Çocuğumuzun yemek yiyişini, ayakkabı giyişini, bir işi yapışını şöyle sakince, tebessümle izleyemiyoruz değil mi? Bazen böyle hafakanlar basıyor. Hadi hadi diye acele ettiresimiz geliyor çocuğu. Çünkü biyolojik ritmimiz hızlı. Çocuksa saf, doğuştan Allah onu nasıl yarattıysa o şekilde bir yavaşlık içinde hissederek yaşar. Ne geçmişin pişmanlığıyla yaşar ne de geleceğin kaygısıyla şimdiki anı kaçırır. İşte o yüzden işe kendimiz üzerinde çalışarak başlamalıyız. Devamında ise şimdi herkesin kendine göre bir doğrusu var. Anneliğimin ilk yıllarında çok kesin doğrularım, çok keskin çizgilerim vardı. Sanki onlardan başka tür bir annelik asla doğru olamazdı. Ama sonradan anladım ki bu çocuklar tek bir fabrikadan paket programla çıkmış robotlar değil. Her çocuk farklı ve her çocuğa göre bir annelik sergilemek gerekiyor. Zaten bu da o çocuğun annesinin içinde Allah tarafından bahşedilen bir özellik olarak konuluyor. İçgüdülerimize baksak aslında birçok şeyi yapabiliriz. Çocuğumuz ne istiyor? Doğar doğmaz çocuğun odasını ayır. Yok 6 aylıkken ayır. 2 sene yanında yatır. Yanında asla yatma. Uyku eğitimi ver. Çocuğu kucağına al, kucağına alma. Emzirerek uyut, asla emzirme. Gece kalktığında su ver, gece kalktığında mutlaka emzir. Her kafadan bir ses çıkıyor ve doğal olarak bizim de kafamız karışıyor. Ben içinize bakın derim. Uzmanların söylediği bir şeyi yaparken eğer içiniz rahat etmiyorsa onu yapmayın. Ben kendimce bu güruhun doğal ebeveynlik tarafındayım. Yani kasmadan, çocuğa ve kendime baskı yapmadan her şeyi sakince akışında yaşamak. 6,5 ve 3 olmak üzere iki çocuk annesiyim. İkisini de 2 sene yanımda, yamacımda yatırdım. 3 yaşında da odalarını ayırdım. Odalarını ayırmadan önce de bir sene kadar yataklarını birazcık uzağa koydum ki aynı odada benden kademeli olarak ayrılsın diye. Elbette dileyen anneler odalarını ayırabilir, yanında yatırmayabilir. Ama ben kafası karışık anneler için birkaç şey söylemek istiyorum. Uyku eğitimi denen çocuğu ağlatarak uyutma yöntemini ben vicdanen ve annelik hissiyatımla doğru bulmuyorum.
Neden doğru bulmuyorum? Bu zamana kadar ne konuştum ben? Hani gezegen dedim, oraya geldiniz dedim, her gözünüzü açtığınızda güvendiğiniz kişinin yanınızda olması dedim. Çocuk dünyaya geldiğinde kendisini annesinin uzantısı zanneder. Gecenin karanlığında kalktığında annesinin sıcaklığını, kokusunu hissettikçe de güvenli bir şekilde tekrardan uyur. Annesinden süt emen çocuk sadece beslenmez. Annesinin kokusundan, annesinin ona bakışından, anneden ona akan o olumlu hislerden güven alır en önemlisi. Ve aslında yan yana olduğunuzda uyutmak, emzirmek de çok daha kolay oluyor. Diğer türlü uykunuz defalarca defalarca açılabiliyor, bölünebiliyor. Ayağa kalkıp çocuğun yanına gitmek çok zor olabiliyor. Elbette bu şekilde 2 yılı geçirmek her zaman kolay değil. Ama annelik için kimse bize gül bahçesi vaat etmedi. Mesela Çocuğun Duygusal Dünyası kitabının yazarı Isabella Filozat, bir çocuğu anne babasının nefesi, kokusu olmadan uyumaya zorlamak, büyüklerin rahatlığı adına yapılmış bir şiddettir. Çocuğu annesinden gereğinden erken ayırmak ona özerklik değil, terk edilme hissi verir ve ilişkilerinde bağımlılık duymaya götürür diyor. Bazı anneler 2 yıl yanımda yatırırsam sonradan bağımlı olur mu falan gibi korkulara kapılıyorlar. İki çocuğum da çok şükür bağımlı olmadı. Gayet rahat bir şekilde odasını ayırdım. Çünkü bağımlılık insan annesine doyamadıysa olur. Annesine doyan, güven besleyen, her istediğinde yanına geleceğine inanan çocuk bağımlı olmaz. Ha, hiç mi yanımıza gelmiyorlar? Tabii ki geliyorlar. Bazen gece gelip yanımıza yatıyorlar. Bazen gidiyoruz biz onların yatağında yatıyoruz. Ama gerçekten anne olmak ve çocuk olmak bu açıdan çok güzel. Ben hala gece yarısı korkup annemin babamın yanına, ortalarına yattığım günleri hatırlarken yüzüme bir tebessüm ve huzur yayılıyor. Tabii ki uzmanlar yanında çevreden de bir sürü şey duyacaksınız. Anneniz bir şey söyleyecek, kayınvalideniz bir şey söyleyecek. O hiç susmayan komşular ve akrabalar bir şey söyleyecek. Sizi yargılayacaklar, suçlayacaklar. Lütfen o ortamdan uzaklaşın, kulaklarınızı kapatın. Evet, ben böyle yapıyorum deyin ve geçin. Kendimizi kötü hissetmemize, savunmaya geçmemize, karşıyı suçlamamıza hiç gerek yok. Sadece kendimizi ve çocuğumuzu dinleyelim yeter. Hey sevgili anne, İçin ne diyor için? Sen bir oraya sor. Ben çocuğumla yattığımda o kadar huzur buluyorum ki ve aynı zamanda günün en kaliteli vakitlerinden birisi gibi geliyor bana. Mesela 6,5 yaşındaki oğlum çok fazla dokunsal olmayan bir çocuk. Yani gün içinde çok fazla öpmez, sarılmaz. Hareketli bir çocuk, mizacı böyle.
Ama uyumadan önce mutlaka yanına yatmamı istiyor ve sarılıyoruz, kıkırdıyoruz, muhabbet ediyoruz, komiklikler, şebeklikler yapıyoruz. İhtiyacı olan o tensel ve duygusal teması uyumadan önce yapıyor. Bazen de korkularını, üzüntülerini anlatıyor. Bir duygu sağaltımı yapıyor bu şekilde. Kısacası her uzman bir şey söyler. Siz içinize bakın. O, bu, şu bir şeyler diyor diye içiniz rahat etmediği halde onu yapmaya çalışmayın. Mesela geçenlerde bir anne mesaj attı bana. Çocuğuna uyku eğitimi vermesini tavsiye eden bir uzman ona çocuğunu sarılmak istese de, dokunmak istese de ona sarılmayın, onu buna alıştırmayın. Hani uyku öncesi sarılmalara alıştırmayın. İçim parçalandı. Annenin çocuğa dokunması bile yasaklanmış durumda. Bu çocuk için ne kadar ızdırap verici bir şeydir düşünebiliyor musunuz? Ne kadar kırıcı, ne kadar hayal kırıklığına uğratıcı ve ne kadar kaygı verici. Bu kaygı eğer olması gerektiğinden fazlaysa o kadar zehirleyici bir duygu ki. Zaten günümüzün en büyük problemlerinden birisi kaygı, kaygı bozuklukları. Evet, ne yapıyormuşuz? Kendimizi anneliğe ve çocuğa bırakıyormuşuz. Çocuğun bizi sevk hisleriyle yönlendirmesine izin veriyormuşuz. Çocuğa etkinlik de hazırlayabiliriz bakın. Değişik değişik yemekler de yapabiliriz. Değişik eğitim setleri de alabiliriz. Problem bu değil. Problem bunun dengesiz ve aşırı bir hal alması. Bunu yapmadığımızda kendimizi kötü hissetmemiz. Bırakın çocuk etrafı da kurcalasın. Bırakın çekmeceleri açsın, kapatsın. Keşif duygusunu yaşasın. Dünyayı keşfetmesi gerekiyor. Bir gün etkinlik yaparsın, ertesi gün akşama kadar hiçbir etkinlik yapmadan çocuk evin içindeki eşyaları keşfeder. Vurma çocuğun eline. Cız deme, bırak keşfetsin. Keşfettikten sonra zaten onları bırakacak, doyduktan sonra bırakacak. Keşfetmesini engelleme ki hayata karşı da kaşifçe bir bakış açısı elde etsin. Tebessümle bak çekmeceleri boşaltmasına. Tebessümle bak, hiç acelesi olmadan, yavaş yavaş, hissede hissede kaşıkla çorba içişini. Kendi hissetme yeteneğini de geliştir. Hani Adem Güneş Hoca diyor ya, bir kilo çilek yiyoruz da bir tane çileğin tadını alamıyoruz diye. Onun gibi olma. Kuşlara bak, kanatlarındaki zarafete bak, bir şelaleden akan suyun tane tane inişine bak. Eğer bakışını yavaşlatırsan, bakışını ayrıntıya indirirsen, derinleştirirsen çocuğunu da öyle görebilirsin. Çocuğunla kaliteli vakit geçirmek mi istiyorsun? Çocuğunun gözlerine bak, gözlerine. Asıl kaliteli vakit neymiş biliyor musunuz? Adem Hoca'nın söylediğine göre. Asıl kaliteli vakit arada hiçbir aracı olmadan çocuğu hissedebilmekmiş. Duyguları birbirine akıtabilmekmiş. Öyle bir haldeyiz ki arada hiçbir aracı olmadan birbirimizle bağ kuramıyoruz. İlla bir oyuncak olmalı, illa bir kitap olmalı. Çocuğu parka götürmeliyiz, oynatmalıyız. Evet, bunlar çok güzel ama Bunlar aracı. Çocuk orada bizimle bağ kurmuyor. Çocuk orada oyuncakla, kitapla, parktaki kaykayla bağ kuruyor. Arada hiçbir aracı olmadan çocuğunla muhabbet edebilir misin? Gözlerine bakabilir misin? Bugünün nasıl geçti diyebilir misin? Sadece yüzünü okşayabilir misin? Kirpiklerini, burnunu, ellerini inceleyebilir misin? Hadi incele. Hiçbir şeyle ilgilenmeden, hiçbir şeye yetişme telaşın olmadan sadece ona kendini bırak. Çocuğunla oyun oynarken, vakit geçirirken, onunla bir şeyler yaparken hani aklın hep bir sonraki işte ya, yapılacak işlerde. Hani işler hep yetişmiyor ya, sen de bu yüzden gergin oluyorsun, kaygılı oluyorsun. İşte aslında çocuk bunu hissediyor, biliyor musun? Bizim ona kendimizi tamamıyla bırakamadığımızı hissediyor. Ne yapmamız lazım öyleyse? Yavaşlamamız lazım. Buna kendimizden başlamamız lazım. Kaygı bir sonrakini düşünme halidir. Eğer aklın sürekli bir sonrakindeyse, bir sonraki yapacağın işteyse kaygılı bir haldesin demektir. Bu kaygıyı birazcık bırakmamız lazım ki çocuğumuza duygularımızı ve çocuğun duygularını karşılıklı olarak birbirimize dökebilelim. Ve bu kaygıların dışında da çocuğumuzu terbiye etmek için onun annelik ihtiyacını yok saymayalım. Sayamayız. Hiçbir anne sayamaz bence. Ama her zamanki gibi şunu da eklemem lazım. Bazen çocuğumuza kızabiliriz. Bazen içimizde öfke hissedebiliriz. Bazen kendimizi bırakamayabiliriz. Modumuzda olmayabiliriz. Oyun oynamak istemeyebiliriz. Vakit geçirmek istemeyebiliriz. İnsanız. Bunların hepsi bizim için ve hepsini yaşayabiliriz. Burada da kendimizi suçlamadan şefkat beslememiz gerekiyor. Çocuğumuza nasıl şefkat gösteriyorsak kendimize de öyle şefkat beslememiz gerekiyor. Ve eğer bizim bir ihtiyacımız varsa, yardıma mı ihtiyacımız var? Ağlamaya mı ihtiyacımız var? Öfkemizi boşaltmaya mı ihtiyacımız var? Birazcık yalnız kalmaya mı ihtiyacımız var? Bunları giderdikten sonra Bismillah deyip ayağa kalkabilir ve yeniden yola koyulabiliriz. Bahsi kapatmadan önce babalara da bir laf dokundurmadan tabii ki geçemeyeceğim. Anne bu kadar şeyi yaparken baba nerede duruyor acaba? Baba anneye yardım etmek için, bebeğiyle yeterince ilgilenebilmesi için anneye alan açması gerekiyor. Tabii ki zaman zaman bebeği baba uyutabilir, bebeğin ihtiyaçlarını, bazı ihtiyaçlarını baba karşılayabilir. Çünkü evet, annelik toz pembe değil. Bazen yoruluyoruz, yıpranıyoruz, çok doluyoruz. Bu noktalarda eşimizden mutlaka destek görmemiz lazım. Bizim iki çocuğumuz olduğu için genellikle bir şeyleri sıraya koyuyoruz. Mesela bir gün abiyi ben uyutuyorum, bir gün babası uyutuyor. Bir gün küçüğü ben uyutuyorum, bir gün babası uyutuyor. Uyku gibi daha birçok şeyi de kendi aramızda yardımlaşarak yapıyoruz. Videoyu sonlandırmadan önce birkaç şey eklemek istiyorum. Videoyu hazırlarken Instagram üzerinden bazı annelerle sohbet etme fırsatım oldu.
Çocuklarımın yanında biraz yattıktan sonra mindere oturup onların uyumasını beklediğimi veya odada namaz kıldığımı söyledim. Bir anne bana küçükken annesinin de onu dualarla uyuttuğunu, onun uyumasını beklerken namaz kıldığını söyledi. O anlar dünyadaki en güzel ve huzurlu evin kendi evleri olduğunu düşünürmüş. Bu beni o kadar duygulandırdı ve bana o kadar umut verdi ki. O zaman şu geldi aklıma. Biz çocuk olsaydık annemizi nasıl hatırlamak isterdik ileride? Bizi odada bırakıp giden, ağlatan bir anne olarak mı? Yoksa büyüyene kadar yanımızda uyumamızı bekleyen, dua eden, şakalaşan, sarılan ve uyku öncesinde en güzel vakitleri geçirdiğimiz bir anneyi mi? Çocuklar mesela parka giderken yolda çok oyalanırlar değil mi? Her şeyi incelerler, taşı, toprağı, ağacı, böceği, kuşu, köpeği. Bizim amacımız parka ulaşmaktır ve bazen bu duraksamalar bize zulüm gibi gelir. Çünkü 5 dakikalık park yolunu yarım saat 45 dakikada gideriz. Ama çocuk için öyle değil ki. Ben çocuk olsaydım, eğer annemin acelesi olmasaydı, annemin o yolda bana eşlik etmesini isterdim. Kainatı keşfetmeme, bakmasını, izlemesini isterdim. Tabii tüm bunları anlatıyorum diye her an her istediklerini yapsınlar, istedikleri saatte uyusunlar, istedikleri şekilde uyusunlar demek istemiyorum. Mutlaka bir uyku rutinleri olabilir. Uyumadan önce diş fırçalama, pijama giyme, bir kitap okuma gibi aynı saati içeren rutinler oluşturabiliriz. Fakat bu rutinler bebekler için uygulanmayabilir. Çünkü bebeklerde gece gündüz kavramı oluşmadığı için onlar bize değil, biz onlara ayak uydurmak zorundayız. Genelde uyku ve annelik üzerinde durduk. Fakat mutlaka değinmem gereken bir nokta daha var. O da bebeklerdeki keşif duygusu. Bebekler dünyaya yeni geldikleri için her şeyi ilk defa görüyorlar. Düşünsenize, hani o indiğimiz gezegen var ya, her şeyi ilk defa görüyoruz. Ne kadar ilgimizi çeker değil mi? Her şeyi öğrenmek, keşfetmek isteriz. Her şeyi kurcalarız, her şeye dokunmak isteriz. İşte çocuklar da böyle. Yeni geldikleri dünyada her şeye ilgilerini çekiyor. Bir çekmeceyi düşünsenize. Annesi kendine doğru bir şey çekiyor, var oluyor. Sonra çekmeceyi ittiriyor, yok oluyor. Açıyorsun, içinde bir sürü şey var. Sihirbaz mı benim annem yahu? Biz bebek olsak bizim de gözlerimizden kalpler fışkırırdı eminim. Bir bebeğin suyu keşfetmek için evin içine dökmesiyle 6-7 yaşlarındaki bir çocuğun evin içine su dökmesi aynı şey değildir. Bir bebek evin içine su döküyorsa maksat bir yerleri ıslatmak, anneyi kızdırmak değildir. Bebekten kasıt 0-2 yaş elbette. Fakat 3-4 yaşında da çocuk yeni şeyler keşfedebilir. Bebeğimiz suyu keşfetmek istiyorsa tabii ki onun halıya dökmesine izin vermeyeceğiz. Ne yapacağız? Balkonda, bahçede, banyoda onun su ihtiyacını, suyu keşfetme ihtiyacını karşılayacağız. Ona su oyunları hazırlayacağız. Zaten bebek bize itiraz etmez. İlla halıya dökeceğim demez. Bazen yaptıkları da oluyor tabii biraz böyle 3-4 yaşlarına geldikçe.
Daha büyük çocuklar ise bunu keşif için değil de keyif için yapıyorlarsa onlara alternatif sunabiliriz. İstersen banyoda oyna, istersen bahçede oyna, istersen leğene su koyalım. Çocuk bunu kabul etmeyip ille de halıya dökmek istiyorsa tabii ki elinden alırız. Sular halıya dökmek için değildir deriz. Ağladı mı? Ağlayabilir. Bağırdı mı? Bağırabilir. Biz ona duyarsız bir sabırla yaklaşırız. İşte böyle. Laf uzadı da uzadı. Kek yaptıktan sonra iyi ki bulaşık makinesini boşaltmışım laf uzar diye. Kekimiz de hazır. Afiyet olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bunun söylenmesi pek hoşuma gitmezdi ama başıma geldi, görüyor musunuz? Hani unutursunuz falan. İsterseniz kanala abone olabilirsiniz. Bunun yanında abone olmanızdan çok daha kıymetli bir şey var benim için. Yorum yapmanız. Video hakkındaki düşünceleriniz olur, sizin annelik serüveninizdeki tecrübeleriniz olur, sorularınız olur. Hep birlikte cevaplamaya çalışırız. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.